National Geographic'in Brain Games adlı serisinde ilginç bir deney söz konusudur. Olay organize olarak hazırlanmış bir göz kliniğinde gerçekleşir. Öncesinde kliniğin içerisine işbirlikçi katılımcılar yerleştirilir. Genç bir kadın tırnak içerisinde kobay içeri girer ve boş bulduğu bir sandalyeye oturur. Kısa bir süre sonra belli aralıklarla bir zil çalmaya başlar. Zil her çaldığında işbirlikçi katılımcılar ayağa kalkar. Bir süre sonra tekrar çalar ve tekrar kalkılır. Genç kadın başlarda bu durumu garipser fakat gün sonunda aynı eylemi bizzat sorgulamadan kendisi de yapacaktır. Devamında genç kadın tek başına kalmış olmasına rağmen zili duyduğu her an hala kalkmaya devam eder.
She's now conforming to the rules of the group without them even being there.
İlginç olan içeri başka insanlar girdiğinde ve içlerinden birisi neden ayağa kalkıyorsun diye bir soru sorduğunda bilmiyorum herkes böyle yapıyordu demesidir. Gustave Le Bon, Kitleler Psikolojisi. Gustave Le Bon, Kitleler Psikolojisi adlı eserinde pek az anladıkları fikirler için kendilerini kahramanca ölüme teslim etmiş olan kalabalıklar ne kadar çoktur der. Le Bon'un bu sözleri elbette sadece savaş meydanlarında ölüme koşan kalabalıkları değil, gündelik hayatta sorgulamadan eyleme geçen insanları da kapsar. Çünkü mesele fikirlerin içeriği değil, o fikirlerin bir topluluğun ortak davranışına dönüşmesidir. İşte kitle psikolojisi tam da burada devreye girer. Birey kalabalık içinde düşünmeyi bırakır. Sadece uyum sağlar. Tıpkı kliniğe gelen o genç kadının yaptığı gibi her şey basit bir refleks gibi gelişir. Fakat daha sonrasında içselleşir. Hatta anlamsız da olsa bir alışkanlığa dönüşür. Peki bir insan kendi iradesinden bu kadar kolay bir biçimde nasıl vazgeçebilir? Le Bon'a göre bir kalabalık yan yana duran bireylerin toplamı değildir. O bireyler bir araya geldiklerinde artık ayrı ayrı düşünemezler. Zira kitleyi meydana getiren fertler kimler olursa olsun yaşam tarzları, meslekleri, karakterleri yahut zekaları ister benzer ister ayrı olsun kalabalık durumuna gelmiş olmaları onlara bir nevi kolektif ruh aşılar. Zekaları bakımından birbirine hiç benzemeyen insanlar bazı defa aynı içgüdülere, aynı ihtiraslara, aynı hislere sahip olurlar denmiştir. Burada bir matematikçi ile bir kunduracı örneğini veriyor. Ben yine en başa döneceğim. Mesela bu kadın belki bir mikrobiyolog ya da boş gezenin boş kalfası olsun, bir önemi yok diyor. Çünkü kalabalığın ruhu bireyin zihinsel sınırlarını siler. Yani ben de bir mikrobiyoloğum ama şimdi herkes kalkıyor. Ben niye oturayım? Dışlanmama isteği. Şimdi biz tabii Böyle videosunu izliyoruz. Bu açıdan eleştirmek de kolay hale geliyor. Ben videonun yorumlarına da baktım. İnsanlar şöyle söylüyor. Tek yapmaları gereken sadece neden ayağa kalkıldığını sorgulamak. Ben olsam kesin sorardım, sorgulardım diyor ama işte o işler öyle olmuyor diyor Le Bon. Çünkü kalabalık içinde düşünce değil, sürüklenme hakimdir. Nitekim düşünce denen şey yerini duygulara bırakır. Duygular da insanı harekete geçirir. Şu halde bir kitleye mensup olması yüzünden insan medeniyet merdiveninden birçok basamak aşağı iner. Yalnız kaldığı zaman terbiyeli, münevver biriyken kitle halinde içgüdüleriyle hareket eden bir yaratığa dönüşebilir. Artık bir vahşidir. Sıradan bir insanın kendiliğinden gelişen şiddet eğilimlerine, merhametsizliğine, heyecanlarına ve kahramanlıklarına sahiptir. Kelimelerle ve tasvirlerle kolayca etkilenebilir. En açık çıkarlarını ayaklar altına alabilir, eylemlere sürüklenebilir, aktivitelere katılabilir. Bak burası çok acayip bir şey. Kitle içindeki fert rüzgarın istediği gibi kaldırdığı kum taneleri arasında bir tek kum tanesidir. Rüzgarın istediği gibi kaldırdığı kum taneleri arasında bir tek kum tanesidir. Yani rüzgar nereden eserse oraya savrulur gibi. Bu gerçekten mükemmel bir tanım. Sonra Le Bon'a göre kitle ahlaki anlamda da dönüşümler gerçekleştirebilir. Çünkü kalabalıklar söylenildiği üzere neyin doğru neyin yanlış olduğuna akılla değil duygu yoğunluğuyla karar verir. Ve duygular kolektif bir durum içerisindeyken uçlarda gezer. Yani şefkat duyulacaksa aşırı şefkat, nefretse aşırı nefret, öfke ise aşırı öfke, hayranlıksa aşırı hayranlık gibi. Çünkü kitlelerin bir limiti, bir ölçüsü yoktur denir. Yani ya taparsın ya da linç edersin. Yani aynı kalabalık yeri gelir canını ortaya koyup kahramanca bir fedakarlıkta bulunur. Yeri gelir bir kadını sokağın ortasında diri diri yakar. Yani bunun örneklerini ki eserde de bahsi geçer. Tarihin birçok alanında görmek mümkündür. Yani geçmişte içine şeytan girdi diye, cadı diye asılan, yakılan yığınla insan ve etrafında toplanıp bu vandallığa alkış tutan kitleler vardır. Ve asıl mesele şudur. Kalabalık bireyden daha ahlaklı değil. Tam tersine bireyde var olan ahlaki frenleri ortadan kaldırır. Yani sorumluluğu dağıtırsın. Yani hiç kimse ben yaptım demez. Herkes bizdik der ama kimse benim suçum demez. Tek başına duran bir adama git şu mağazanın vitrinini aşağı indir desen kılı kıpırdamaz ama aynı adam bir kitlenin mensubuysa ve bahsi geçen kitle de bu gibi eylemler gerçekleştiriyorsa o adamı şov yapar halde bulursun. Nitekim Le Bon kitlenin duygusu bulaşıcıdır der. Bak denk bir örnek olduğu için şu deneye de bakabiliriz. Sosyal medyada insanlığın karanlık yüzü olarak geçen Ritim 0 adlı deney oldukça dikkat çekicidir. Bir performans sanatçısı olan Sırp asıllı Marina Abramović 1974 senesinde görenleri dehşete düşüren bir deney gerçekleştirir. Deneyde 6 saat boyunca olduğu yerde hareketsiz kalacak, etrafında olan hiçbir şeye tepki vermeyecektir. Abramović'in önündeki masada 72 adet nesne bulunur. Masanın üzerinde çiçek, peçete, kek ve benzeri gibi zararsız şeyler de vardır. Bıçak, jilet, hatta dolu bir silah gibi şeyler de. Performansı izlemeye gelenlerin ise bu nesneleri istedikleri gibi kullanabileceklerine dair yazılı bir metin asılmıştır. Ve akabinde deney başlar. 6 saat sürmesi planlanan gösteride çaresiz ve hareketsiz duran bir insana katılımcıların ne tepkiler vereceğini gözlemlemek isteyen Abramović gösterinin ilk başlarında izleyiciden oldukça insancıl tepkiler alır. Kendisine gül verenler, saçını sevenler, kek yedirenlerle başlayan ilk dakikalarda her şey güzeldir. Fakat izleyicilerden birinin kadına bir tokat atmasıyla ve karşılık olarak hiçbir tepki almamasıyla ortalık karışır. Abramović'in herhangi bir tepki göstermemesi üzerine bazı izleyenler kendisine daha sert vurmaya başlar. Gösterinin ilk dakikasında ona gül veren, saçını seven, işte kek yediren katılımcılar dahi kadının savunmasız olduğunu anladığında benzeri eğilimleri gösterir. İşler öylesine çığırından çıkar ki masada bulunan dolu silah Abramović'e dayanır ve basit bir performans sanatını adeta bir vahşet gösterisine dönüştürür. Kıyafetleri kesilir, üzerinde kesici aletler denerler, hatta bazıları kanını emer. 6 saatlik performansın bitmesiyle kan revan içinde hareket etmeye başlayan Abramović'i gören izleyiciler kadının tepki verdiğini gördüklerinde sanat galerisini terk ederler. Basit bir fikirle başlayan bu sıradan performans insanların kötülük konusunda birbirlerinden cesaret aldıklarını ortaya koymuştur. Tıpkı Le Bon'un da söylemeye çalıştığı gibi fertlerin kitle içerisindeyken gerçekleştirdiği eylemler bulaşıcıdır. Nitekim zavallı kadının başına gelen de budur. Deney toplumsal olaylarda insan davranışının ne olacağı hakkında adeta kanlı bir örnek gibidir. Yine benzeri bir örneği ama daha insancıl olan halini Asch deneyine de bakabiliriz. Şimdi buradaki olay biraz daha basit. Bir grup insan önlerinde duran 3 çubuktan hangisinin örnek çubukla aynı uzunlukta olduğunu söyleyecek ama grupta bir kişi hariç herkes işbirlikçi. Yani bilerek yanlış çubuğu söylüyorlar. Şimdi burada ilginç olan tıpkı o göz kliniğindeki örnek gibi deneye tabi olan kişi grubun seçtiği yanlış çubuğu seçiyor. Yani bizzat bildiği doğruyu söyleyemiyor. Çünkü herkes başka bir çubuğu seçmiş. Yani işin garip tarafı neden böyle yaptın diye bir soru sorulduğunda verilen cevap yine oldukça tanıdık. Herkes böyle dedi, ben de öyle sandım ya da dışlanmak istemedim. Ve bu deney tekrarlandıkça görülmüş ki deneklerin %75'i yanlış seçim yapan gruba dahil olmuş. Dışlanmak istememiş yani. Yani işte Le Bon'un kitle içinde birey düşünmeyi bırakır sözü de tam da burada ete kemiğe bürünüyor. Yani Asch deneyi de aynı. Bireyin yalnız kaldığında savunduğu doğrular grup içinde görmezden geliniyor. Yani elbette ahlaki olarak birebir örnekler değiller ama ortak sonuç bulaşıcılık meselesi. Yani her insan saçma bir zil sesi duyduğunda ayağa kalkıyor olmanın absürtlüğünü ya da bariz bir şekilde belli olan çubuklardan hangisinin eşit olduğunu bilir. Yani yahut cani bir kitlenin ferdi olduğunda yaptığı şeyi bir birey durumundayken belki de asla yapmayacaktır. Fakat etrafındaki insanlara uyum sağlama meselesi gerçekten ilginç bir meseledir. Evet, kitle içindeki fert rüzgarın istediği gibi kaldırdığı kum taneleri arasında bir tek kum tanesidir. Peki rüzgarı kontrol eden biri ya da birileri var mıdır?
Aslında çoğu zaman kitlelerde kaos hakimdir der Le Bon. Fakat kitleleri etkisi altına alan figürleri de yabana atmaz. Nitekim kitle çoğu zaman kendi aklıyla değil, zihninde yücelttiği figürün, işte yöneticinin, profesörün, yazarın vesaire artık hangisi zihnini ele geçirdiyse onun gözüyle hareket eder. Bu açıdan yüceltilen figüre olan bakış çok önemlidir. Çünkü kim olursa olsun kutsanır.
Allah'a benzetmek olmaz ama Allah bir, Tayyip iki. Allah gibi adam.
Anıtkabir'de bekliyoruz. Neyi mi? Kim bilir, belki ata kalkar, hoş geldin evlatlar der.
Buradaki kutsanır tanımı tam olarak bildiğimiz anlamda olmasa da bir açıdan benzerdir. Yani Le Bon'un değindiği şey kişiye ilahi anlamlar yüklenmesi. Yani sorgulamaya böyle kapalı bir hale getirilmesidir. Yani bu bazen böyle siyasi bir lider de olabilir ki günümüzde de örneği çoktur ve sadece iktidar için değil muhalefet için de geçerlidir. Yani Erdoğan'a tapıyorsun diye karşı tarafı linçleyen adam aynı şekilde İmamoğlu'na tapar ya da tam tersi. Ama ne olursa olsun iki tarafta figürlerine asla söz söyletmezler. Ya bu gerçekten çok acayip bir şey ya. Ya herif diyor ki kitlelerin gözünde böyle doğru yanlış işte güzel çirkin gibi değer yargıları sabit değildir. Onlar bu kavramları kendilerine sunulan şekliyle alır ve sorgulamadan kabul ederler. Yani mesela ekonomi kötü. La adam yol yaptı, köprü yaptı, 50 sene önce şu oldu. Tamam, tamam, konu o değil ki yani, konu o değil. Ya da şey var mesela işte Kılıçdaroğlu doğru bir adaydı ama halk yanlıştı ve saçma sapan argümanlar. Bak bu söylediklerim yüzünden figür sahipleri bana da sallayacak. Çünkü bugün herkes birilerinin peşinden koşuyor. Zamanında Napolyon'un da peşinden koşmuşlar. Bak Napolyon hakkında ne diyor Le Bon abimiz? Bakalım. Fatihlerin kudreti, devletlerin kuvveti kitlelerin hayal gücü üzerine kurulmuştur. Kitle onların hayal gücüne tesir etmek suretiyle sevk edilir. Devlet Şurası'nda Napolyon şöyle söyler. Ben de savaşını kendimi Katolik yaparak kazandım. Kendimi Müslüman gösterdikten sonra Mısır'a yerleştim. Papa'nın nüfusunu yaymaya taraf olduğumu açıklayan belge gösterecektir ki İtalya'da papazları elde ettim. Eğer Yahudi bir kavme hükmetseydim Süleyman'ın mabedini yeniden inşa ederdim. Buyur buradan yak. Millet de hala birilerinin peşinden koşmaya devam etsin. Ya aslında konu figür edinmek ya da birilerinin peşinden koşmak değil bence. Yani birini sevebilirsin, oy verebilirsin, kitaplarını okuyabilirsin, ne bileyim düşüncelerine katılabilirsin. Yani sadece siyasiler de değil. Bu akademisyen olur, yazar olur, profesör kim olursa olsun. Sıkıntı sorgulamayı bırakınca başlıyor diyor. Çünkü sorgulamayınca ayrışıyorsun abi, kutuplaşıyorsun. Sonra ardından nefret geliyor, şiddet geliyor. Yani uzatmayalım daha fazla. Toparlarsak Gustave Le Bon aslında tek bir cümleyle bütün bu anlattıklarını şu şekilde özetliyor. Eserin Kalabalıkların Önderleri isimli alt başlıkta biraz ağır olacak ama şunu diyor.
Kitle çobanına sadık bir sürüdür. Devamında çobanların niteliklerini ve nasıl çoban hale geldiklerini, yani bir lider ne yaparsa bir kitle oluşturur, İşte nasıl bu kadar kalabalığı peşine sürükler onu açıklamaya çalışıyor. Ve aşağı yukarı Machiavelli'nin Prens kitabındaki yönetici modelini tasvir ediyor aslında. Hazır bunun da reklamını yapalım çünkü bu kitabın da kanalda videosu var. Sonrasında eğitim hakkında, işte kitlelerin değişim hakkında konuşuyor. Mesela kitlenin kafasındaki düşünceler kadar hiçbir şey karmaşık ve değişken değildir. Bir gün önce alkışladığını bir gün sonra lanetlediği görülür. Yani bu tanım da birçok tanım gibi oldukça öngörülüdür ve çok daha fazlası eserin içerisinde mevcuttur diyelim. Yavaşça bitirelim çünkü söylemem gereken çoğu şeyi aslında söyledim diye düşünüyorum. Peki son olarak bir kitle olmaktan nasıl sıyrılabiliriz ya da herhangi bir kitleye ait olmak iyi bir şey midir? Şimdi bütün bu örnekler gösteriyor ki insan olmak sadece birey olmak değil, aynı zamanda birey kalabilmekle de ilgilidir. Yani herkesin kalktığı yerde oturabilmek, herkesin bağırdığı yerde susabilmek, herkesin sustuğu yerde konuşabilmek. Yani zor olan budur. Çünkü insanın en temel arzularından birisi de dışlanmamaktır. Kalabalığa karışmak güvenli bir alan gibi gelir. Fakat Le Bon'un sıklıkla altını çizdiği şey, o güvenli alan çoğu zaman aklın ve ahlakın eridiği yer olmasıdır. Yani kitleye ait olmak bazen bir zorunluluk gibi görünse de esas mesele kitleye aitken dahi kendini kaybetmemektir der. Yani ne türü bir kitle olursa olsun, seçmen, taraftar, cemaat, iş vesaire ne olursa olsun sürüklenmemek esastır. Sorgulamak, düşünmek bunlar kulağa basit gibi gelir ama uygulamada zordur der. Şimdi videonun en başında örneğini gördüğümüz o göz kliniğindeki kadınla aramda ben bir fark göremiyorum. Yani cinsiyet dışında. Yani diyorum ki acaba orada olsam aynı şeyi ben de yapar mıydım? Ya şimdi bu ve benzeri böyle şeyleri, eserleri okuyoruz. Anladığımız kadarıyla da izah etmeye çabalıyoruz diye çok mu sorgulamış oluyoruz? Ya bilmiyorum, belki bu da bir nevi sorgulamadır ama benim kanaatim de şu. Kimin çoban, kimin sürü olduğunu her gün kendine yeniden sormak ve hiç durmadan okumak, okumak, okumak gerek. Bilmiyorum, katılır mısınız? Ben böyle düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.